17 Eylül 2025. Ben de böyle 17-18 yaşında Mevlana ile tanıştım. Kitaplarını okumaya başladım ve uzun yıllardır okuyorum. Bundan sonra kalan sürede de okumaya devam edeceğim. Mevlana ile ilgili kitaplar yazdım, yayınladım. Bundan sonra da yazmaya devam edeceğim. Bir okyanus gibi. Ucu bucağı yok. Sınırsız evren gibi. Onun için Mevlana ile ilgili değerli arkadaşlarıma, kardeşlerime, takipçilere, bilim insanlarına, halk insanlarına başarılar dilerim. Kitaplarını okumaya, kitap yazmaya devam etsinler. Her yaşta onunla ilgili ilerledikçe ömür, yaşam yeni olgunluklarla, yeni yorumlarla insanlar kendi hayatlarına, kendi kalemlerine, kendi yazılarına biçim verebilirler. Her yaşın kendine göre bir güzelliği var. İnsan yaşlanmaz. Yaş alır. Ne zaman kitaptan uzaklaştın, okumadan, sanattan, kültürden, müzikten uzaklaştın, o zaman yaşlanırsın. Orijinal hal ile ışık, daha sonra eşk ve nihayetinde aşk. Uzun uzadıya anlatmayacağım elbette. Ama herkesin kullandığı ve çoğunun neden geldiğini bilmediği üç harf, tek hece, aşkın nereden gelip hangi kökten türediğini bilmeden aşkı bilmek olmaz. Çünkü aşk hali bizim kitaplarda okuduğumuz ya da ekranlarda seyrettiğimiz hal değildir. Ebadet ya da ibadet, E, I, Ş, şükür ya da şükür, K, kanaat. Ebadet, sevgili ile olan muhabbeti anlatır. Halleşme, dertleşme, hem dem olmadır. Bu o kadar güzel ve lütuf bir haldir ki buna S, şükretmek gerekir. Bu hal aşmamak, hududunu bilmek, sınırları zorlamamak, mevcut hale K, kanaat etmek ise aşkın son hali olmazsa olmazdır.
Özetle aşk, ibadet, şükür, kanaat üçlemesinden oluşur. Peki geldiği yer neresi derseniz? Tebriz. Yani Tebrizli Şems'in de geldiği yerdir. İşte Aşkın Gözyaşları serisini okurken bu ifadeleri aklınızdan hiç çıkarmayın ve aşkın gözyaşı olur mu demeyin. Çünkü gözyaşının olmadığı aşk asla aşk değildir, olamaz. Sinan Yağmur'un bir çırpıda okunabilen kitapları, kaleminin efendiliği, kendisinin beyefendiliği, bugüne kadar okuduğunuz tüm Mevlana, Şems ezberinizi bozacak ve ayakları yere basan romanlaştırılmış en iyi dönem kitabı olacaktır. Allah ilahi aşktan, beşeri aşka hepimizin aşkını arttırsın. Bedirhan Gökçe. Yedinci ve en tesirli bıçak darbesi ensesine gelir. Boynu sağa doğru bükülmüştür. Dervişler yere kapanmasını bekleye dursun. Şems, Hazreti Peygamber'in şu hadisini sesi boğuk mırıldanır. Allah'a kavuşmayı isteyeni Allah da sever. Dervişlerden birisi sırtına tekmeyi vurur. Yüzüstü taş zemine kapanır. Dudağı patlamış, dişleri zemine dökülmüştür. Siyah feracesi kanlar içinde bordoya dönmüştür. Saçlarından tutarak kafasını kaldıran dervişin niyeti Şems'in başını gövdesinden ayırmaktır. Baş dervişi engeller. Bırakın son nefesini versin. Sonra da en yakın bir kuyuya atın. Kıyafetine sarıp atın. Avluyu yıkayın. Sabah ile yola çıkarız. Şems hala son nefesini vermemiştir.
Sille taşının üzerindeki başını hafifçe göğe kaldırır ve Allah ne güzel sevgilidir. Rabbim sana aşığım ve bu canı sana hediye ediyorum. Mevlana içeri girer. Mendili koklar, eli titreyerek açar, içinden sarı kağıda yazılmış bir not çıkar. Yemin ederim ki ölümümün gözlerinin önünde olmasını isterdim. Gör ki aşk için ölmek ne demekmiş. Mevlana olduğu yere düşüp bayılmıştır. Geceden sonra doğan kalplerin çöllerini cennetlere çeviren bu gözyaşı, bir gözyaşı bu. Çoraklaşmış ve çöle dönmüş kalpler, açın sadrınızı. Aşkın gözyaşları serin serin, sağanak sağanak üzerimize damlıyor. Bakın gökyüzüne nasıl da aşk yağıyor. Yayın koordinatörü Mustafa Kemal Avcıoğlu, editör Osman Avcıoğlu, düzelti Yasin Dağtaş, tasarım Adem Şenel. Emeği geçenlere teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sinan Yağmur 1965'te Hünkar Hacı Bektaş'ın soluğunu üflediği Nevşehir'de doğdu. İlk ve orta öğrenimini Ahi Yavaş. İlk ve orta öğrenimini Ahi Evran Veli'nin mayalandığı toprakta Kırşehir'de tamamladı. Rüyalar içinde bir rüyanın işareti ile aşkın yurdu Pir Mevlana'nın ocağına yürüdü. Takvimler 1985 yılını gösterirken Tennure'deki ateşe dokundu. Parmakları yüreğinin sesine direnemedi. Tennure ve ateşi üfledi satır satır ilk kitabı olarak.
Hoş geldin, hoş geldin. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Güzelliğe bak. Güzelliğe bak. Tamam, sakin. Onların da gönlünü alacaksın. Yavaş. Tamam. Al. Dur bakalım. Tamam. Tamam. Yavaş. Aşkın şehidi Şems'in sesini duydu. Dondu, durdu, çözüldü. Harf, harf. Güneşte gözleri kamaşanlara, gölgelere sığınmamalarını yazdı. Aşkı sokaklardan sayfalara çekmek için aşkın gözyaşlarını topladı beyaz kağıtlara. Beyaz kağıtlarda. Alevleri ıslatan sayfalar şimdi sizlerin yüreğinde şebnem şebnem aksın diye güneşe seslendi. Irmaklar kurusaydı deniz olmazdı. Eğer aşk muteber olmasaydı seni senden daha iyi bilen Adem ve Havva'yı yaratmazdı. Şemsi olduğu gibi yazma yürekliği gösteren, manaya aşiyan kalem sahibi Nazan Bekiroğlu hanımefendiye, aşka agah yürekli şair Bedirhan Gökçe Beyefendi'ye ve aşkı üfleyen adam Kahraman Tazeoğlu Kaptan'a teşekkürler. Ön söz. Şems. Beni bugüne kadar doğru yazmayan kalemlere sesleniyorum. Bugünün kalemleri sözü kendilerinden önce yaşamış hakiki kalemlerden ödünç almadan yazamıyorlar. Ancak o zaman okunabiliyor sanıyorlar yazdıklarını. Ay gibi onlar, kendi ışıkları yok, güneşleri, şemsleri. Asıl kaynakla ilişkiye girmekten nedense korkuyorlar. Bu yansıtıcı kalem. Ya çarpılırsak o ışıktan, gözlerimiz kamaşırsa, bugüne kadar bildiğimizi sandığımız her şey doğru değilse, bugün yazdıklarımızın bir yanılgı olduğu ortaya çıkarsa, sahte hayatların içinde yaşayarak nasıl varılır hakikate? Bir ses, bir sözcük nasıl gelir senin kalemine? O zaman hemen sarılırsın işte daha önce yaşanmış, yazılmış bir hakiki yazılara. Ve hakikatle doğrudan ilişki kurmak yerine o meşakkatli yolculuğu yapanların üzerinden bir defa daha yazmaya kalkışırsın. Her sahte sözünüzle eksilttiğiniz gibi gerçeği.
Beni yazmaya niyetlenen, beni tanımadan nasıl taşıyabilir deryamı çöllerine? Tasavvufun tozunu yutmayanlar, Konyalı'nın yolunu tutmayanlar ne derecede doğru anlayabilirler beni? Beni anlamayanlar, bana ait olmayan sahte düşlerini benim üzerimden taşıma cüretini nasıl bulabilir? Kitabı alıyoruz, okuyoruz, takdir ediyoruz. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.